Herkese merhaba. Makinamız Singer yoknaz iki yüz doksan sekiz motorlu elektrikli bir dikiş makinesi. Ee, şöyle başlayalım. Düz dikişle başlayalım. Makinenin şurada zikzak diski var şu an. Burası dikiş ayarı. Sola çektiğimiz zaman düz dikiş yapar. Bu iğne pozisyon ayarı solda, ortada, sağda. Bu da fermuar dikerken falan işinize yarar. Bu adım ayarı, yani makinenin ne kadar sıklıkta dikeceğini gösterir. Ee, bu da masura sarma bölümü. Bunu buraya bastırdığınız zaman, buradan da volanı gevşettiğiniz zaman şöyle pedala bastığınızda masurayı sararsınız. Masura ipi de buradan dolaşır. Bu şekilde e, makineye gider. Hani detaylı anlatmıyorum çünkü daha önceki anlattığım videolarda da var. Sadece şu anki makineyi göstermek için bir video çekiyorum. Şimdi ipimizi takalım. İpi buradan aldık. Siz normalde makara kullanacaksınız. Ben çardak kullanıyorum, o yüzden buraya taktım. Şöyle takalım. Şuradan yukarıdan aşağı gelsin. Makaradan geldi. Buradaki iplik bağından geldi. Daha sonra tansiyonun önünden arkasına doğru dolaştı. Şöyle sağdan sola doğru iki pulun arasında. Tansiyonu bıraktığınız zaman sıkar. Açtığınız zaman bırakır. Şu şekilde. Şu an sıktı. Burayı tekrar sıkıyoruz. Horozu yukarı kaldırıyoruz. İpi tansiyon horozun sağından soluna doğru geçiriyoruz. Şuradan ipi dolaştıralım, düzeltelim. Geçiriyoruz. Buradan tekrar ip almak istediğimiz zaman burayı gevşek bırakıyoruz. Tekrar çekiyoruz, düzeliyor. Buradan geçirdik. İplik bağında bir şey, iğne bağında bir iplik geçirme yeri var. Oradan da geçirdik. Şimdi ipimizin ucunu keselim. İğnesi aile tipi dikiş makinesi iğnesi. Bir tarafı düz, bir tarafı yuvarlak. İğneyi takarken düz taraf arkaya, yuvarlak taraf size bakacak şekilde takıyorsunuz. Şimdi burada da ışığımız var. Buraya bastığımız zaman ışığımız yanıyor. Işığımızı yakıp ipliğimizi takabiliriz. İpliğimizi de taktık. Masuramızı da şuradan göstereyim şöyle. Şurayı açalım. Heh. Normal Bildiğimiz standart dikiş makinesi masurası mekiği. Bunu da takarken masurayı elimize alıyoruz. Şu şekilde mekikten geçiriyoruz. Buradaki çentikten geçiriyoruz ipi. Buradaki boşluktan çıkıyor. Mekiğin küpesinden tutuyoruz. Kapağı açıyoruz. Buradan alttan mekiği yerine takıyoruz. Kapağı kapatıyoruz. Buradan ipi tutuyoruz elimizle. Diğer elimizle volanı bir tur aşağı indirip çıkarıyoruz. Makine o sırada alt ipi yukarı çekiyor. Alt ipi yukarı çektikten sonra iki ipi birden makinenin arkasına atıyoruz. Şimdi ışığımızı kapatalım. Parlama yapmasın. Şimdi düz dikiş dikeceğiz. Makinenin içinde hangi disk olursa olsun, hangi kalıp diski olursa olsun, zikzak olsun, başka bir kalıp disk olsun fark etmez. Burası soldayken düz diker. Şimdi düz dikeceğiz. İğneyi bir daldırıp çıkarıyoruz. Hiçbir yere çarpmıyorsa pedalı basıyoruz. Düz dikişimizi yaptık. Kumaşı altından çıkaralım. Bu dikişin önü, şöyle göstereyim. Bu da dikişin arkası. Alt ipimiz siyahtı. Üst ipimiz pembe. Şimdi zikzak atacağız. Makinenin içinde zikzak diski var. Bunu sağa çektiğimiz zaman makinenin içindeki diski yapıyor. Bunu da biraz kısalım. Zikzak belli olsun. Yine iğneyi daldırıp çıkarıyoruz bu şekilde. Bir yere çarpmadığından emin olduktan sonra basıyoruz pedala. Bu da makinamızın zikzağı, zikzağın önü, zikzağın arkası. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi pembe ipi arkada, siyah ipi de önde göremezsiniz. Ne alta iplik çekiyor ne üstte iplik çekiyor. Bu bunun göstergesidir. Makinenin dikiş ayarları çok güzel. Şimdi desen yapacağız. Desen yapmak için buradaki kapağı açıyoruz. Bu vidayı gevşetiyoruz. Buradaki diski çıkarıyoruz. Bu zikzak diski kaybetmiyoruz. Buradan herhangi bir desen diski seçiyoruz. Buraya yerleştiriyoruz. Buradaki çentik buradaki çıkıntıya gelecek. Takarken de şuradaki düğmeye basın ki rahat takılsın. Sonra vidasını tıkı, tekrar takıyoruz.
Kapağı kapatıyoruz. Desenin belli olması için adım ayarını ortaya doğru biraz daha çekiyoruz. Desenin e, ne kadar olacağı, ne kadar olmasını istediğiniz size bağlı. İğneyi daldırıp çıkardık. Desen bölümüne geldik. Gördüğünüz gibi bu desenin bir modeli. Önü, arkası. Şimdi başka bir desen yapalım. Açıyoruz kapağı. Burayı sıfıra çekiyoruz. Vidayı açıyoruz. Desen diskini çıkarıyoruz. Başka bir desen takıyoruz. Bunu takalım. Kare. Yine aynı şekilde aynı adımları izliyoruz. Mesela biraz daha sıkabilirsiniz ayarı. <clears throat> Tansiyonu biraz gevşetelim. Biraz daha gevşetelim. Bakın desen yaparken deseni bu. Alt ipi üstte görebiliyorsunuz. Üst ip altta çıkmıyor da alt ipi üstte görebiliyorsunuz. Bu da tansiyonla alakalı. Tansiyonu biraz gevşettiğiniz zaman alt ip üstte çıkmaz. Alt ipe de üst ipe de aynı renk ipi kullandığınız zaman zaten bu belli de olmaz. Mesela biraz daha gevşetelim şuradan tansiyonu. Evet. Biraz daha gevşettik. Şimdi aynı deseni tekrar deneyelim.
<clears throat> Gördüğünüz gibi alt ip üste çıkmıyor. Üst ip biraz alta iniyor. Tansiyonun ayarı budur zaten. Bu şekilde ayarlanır. Desenleri de bu şekilde yapıyoruz. E, masura sarma, ışık, tansiyon, ileri geri kolu, desenler. Hepsi tamam. Düz dikiş, zikzak hepsini gösterdik sanırım. Eksik bir şeyimiz kalmadı. Alan arkadaş güle güle gün, güzel günlerde güle güle kullansın inşallah.